Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan Kaunos Antik Kenti'nde yürütülen kazılarda Osmanlı dönemine ait bir türbenin kalıntıları gün yüzüne çıkarıldı. Çandır Mahallesi'nde bulunan 3000 yıllık antik kentteki kazı çalışmaları Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ufuk Çörtük başkanlığında sürdürülüyor. Tarihi alandaki 2400 yıllık kaya mezarları, 5000 kişilik tiyatro, bazilika, hamam, agora ve kutsal alanlarla 1300 yıllık mozaikler ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Kazıların bu yıl ağırlıklı olarak yapıldığı Arkaik Suriçi Manastır alanında çoğu kentte ilk defa rastlanan malzeme ve yapılar gün yüzüne çıkarılıyor. Doçent Doktor Ufuk Çörtük şunları söyledi.
Elde edilen veriler bu alanın, yani manastır sektörünün içeriği hakkında bizi gerçekten heyecanlandırdı. Bu heyecanımızı biraz daha arttıran ise 2023 yılındaki buluntular oldu. Özellikle hemen arkamda gördüğünüz bir apsis içerisinde açılmış olan mihrap, döneminin bir camisinin mihrabıydı. Hatta bu alanda elde edilen Fatih Sultan Mehmet dönemi sikkeleri ve Beylikler dönemi seramiği bu düşüncemizi desteklemektedir. Bu caminin güney ucunda yer alan kare planlı bir yapı. Özellikle Türk İslam sanatı uzmanı hocalarla yerinde yaptığımız istişarelerle artık söyleyebiliyoruz ki o kare planlı yapı bir kubbeyle örtülen ve yine Osmanlı döneminin ecdadın bize mirası bir türbe. Hatta ve hatta benzer örneklerini iki tane hatta Beçin Kalesi'nde de gördüğümüz bir plana sahip. Yandan pandantif geçişleri korunmuş olan ve üzerini kesinlikle ve kesinlikle bir kubbeyle örtüldüğünü, kuzeyden bir girişinin olduğu o küçük kare planlı yapı, Kaunos'taki Türk izlerinin, Osmanlı izlerinin yani bir türbe olarak kullanıldığının delili olarak durmaktadır.